TRT bizi, onlar TRT'yi Yedi, Aybüke Pusat beyan ettiği düşüncesi TRT yönetiminin hoşuna gitmedi. Sonuç, kovuldu. Oysa TRT'de herkesin aynı görüşü benimsemesi gerekiyordu. AKP'nin menfaatleriydi bu işin tek oluru. Önce net bir ayrım yapalım. Devlet ev sahibidir, iktidar kiracı. Devlet, seçilenlere işlerini düzgün yapsınlar diye maaş verir. Ama bazen kiracı, evi kendi malı sanıp duvarları yıkar, odaları akrabalara pay eder. Buyurun size TRT'nin bugün geldiği yer. Kamu yayıncılığı kisvesi altında sansüre ve baskıya kılıf uyduran TRT, iktidarın borazanı olsa da aslen devletin kanalıdır. Hatta özel yasayla özerk, tüzel bir kişiliğe sahiptir. Yıllar içerisinde AKP'nin çiftliğine ve propaganda aracına dönüşmesi, Türkiye'de kurumların geldiği yerin en güzel özeti. Durum o kadar vahim ki, şeffaf olması gereken TRT'ye bu kurumda kaç kişi çalışıyor diye sorulduğunda bilgi edinme hakkının kapsamı dışındadır cevabı geldi. Ne kadar partili varsa eşi, dostu, kızı, oğlu, görümcesi, damadı, 9000 kişinin çalışıyor tahmini, milletin oha yok artık dememesi için söylenemedi. Dahası, sadece iktidara yakın oldukları için TRT tarafından harçlık bağlanan gazeteciler, akademisyenler, doktorlar, sanatçılar ve siyasetçiler de var. Yani TRT sadece bir kanal değil, ayrıca çok verimli bir beslenme yeri gibi. Sayıştay denetçileri TRT'nin 2023 yılında dış yapımlara 6 milyar 130 milyon 494 bin TL ödediğini belirledi. Madem dışarıya yaptıracaktınız işi, ne iş yapıyor bu 9000 kişi? TRT Yönetim Kurulu'na 2023 yılında 3 milyon 373 bin TL maddi menfaat sağlandığı da raporda yer aldı. Bu paranın hesabını soran çıktı mı? Kimse görmedi, duymadı. Peki nereden geliyor bu değirmenin suyu? Vatandaştan. Hem de tuzlu tuzlu, kara delik TRT için bir yasa çıkarttılar, içine ne varsa kattılar. Yasaya göre akıllı telefonlar ve ekran kartı olan tüm bilgisayarları satın alırken TRT'ye bandrol payı ödeniyor. İnternet üzerinden yayın alan tabirini de araya kaynattılar. Bu sayede milyarlara milyar kattılar. Bence Manda Yetiştiricileri Birliği de hakkını isteyip bandrol bastırmayı talep etmelidir. İnternetle TRT'nin ilgisi neyse, manda yetiştiricilerinin de en az o kadardır. Vergisiz fiyatı 1 milyon lira olan bir aracın TRT'ye payı 8 bin lira, vergisiz fiyatı 10 bin lira olan bir cep telefonunun TRT kesintisi 1000 200 lira, vergisiz fiyatı 10 bin liralık bir televizyonun TRT'ye katkısı 1600 lira. Vergi uzmanı Ozan Bingöl'ün hesabına göre 2023 yılında sadece bandrol gelirinden kasaya giren para 18 milyar 790 milyon lira.
Oysa bir televizyon kanalı nereden para kazanır? Reklamlardan. Zira reklam gelirleri TRT'nin kazancının sadece %11'ini oluşturuyor. Seyredilmediği için reklam verenlerin bile tercih etmediği bir kanal, eğer özel bir kanal olsaydı çoktan iflas bayrağını çekmişti. Yanlış anlamayın, TRT payı kaldırılsın, bandroller iptal edilsin demiyorum. TRT ya tamamen kapatılsın ya da satılsın. Vatana millete iyilik yapılsın.